Şu an, tam şu an elinizde bir zaman makinesi olsaydı ne yapardınız? Büyük ihtimalle geçmişe gider, yaptığınız büyük bir hatayı düzeltir ya da kaybettiğiniz birini kurtarırdınız. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama durun, bilim kurgu filmleri size bunun basit bir macera olduğunu söyledi. Ama fizikçiler ve filozoflar bunun evreni yok edebilecek bir kabus olduğunu söylüyor. Düşünün, geçmişe gidip kendi dedenizi daha babanız doğmadan önce öldürürseniz ne olur? Dedeniz ölürse babanız doğamaz. Babanız doğamazsa siz doğamazsınız. Ama eğer siz hiç doğmadıysanız geçmişe gidip dedenizi kim öldürdü? İşte bu zihnin sınırlarını zorlayan o meşhur çıkmaz sokak, paradoks. Hoş geldiniz. Bugün saatin yelkovanını geriye sarıyor ve zamanın en tehlikeli sularına, çözülemeyen paradoksların dünyasına dalıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu yolculuğun sonunda başladığımız yere dönemeyebiliriz. Zaman yolculuğu denince akla gelen ilk ve en ünlü sorunla başlayalım. Büyük Baba Paradoksu. Senaryomuz basit. Bir zaman makinesi icat ettiniz ve bin dokuz yüz yirmi yılına geri döndünüz. Amacınız henüz genç olan dedenizi bulmak. Elinizde bir silah var ve tetiği çektiniz. Dedeniz hayatını kaybetti. Şimdi mantık zincirini kuralım. Dedeniz öldüğü için babanız veya anneniz asla dünyaya gelmeyecek. Onlar olmayınca doğal olarak siz de asla doğmayacaksınız. Ama sorun şu, eğer siz hiç doğmadıysanız zaman makinesini kim icat etti? bin dokuz yüz yirmi yılına kim gitti ve o tetiği kim çekti? Eğer tetiği çekemezseniz dedeniz yaşar. Dedeniz yaşarsa siz doğarsınız. Siz doğarsanız geçmişe gidip dedenizi öldürürsünüz. İşte evren tam bu noktada bir kısır döngüye girer. Neden sonuç ilişkisi çöker. Tıpkı bilgisayarınızın donup kalması gibi gerçeklik dokusu bu mantıksızlığı kaldıramaz. Peki bu sorunun bir çözümü var mı? Fizikçiler bu paradokstan kaçmak için bize iki farklı kapı sunuyor. Birinci kapı, çoklu evrenler teorisi. Bunu son yıllarda Marvel filmlerinden, özellikle Avengers'tan hatırlayacaksınız. Bu teoriye göre zaman tek şeritli bir yol değildir. Dallanıp budaklanan sonsuz bir ağaç gibidir. Siz geçmişe gidip dedenizi öldürdüğünüzde aslında kendi geçmişinizi değiştirmezsiniz. O an zaman çizgisinde yeni bir dal yaratırsınız. Artık iki farklı evren vardır. Birincisi sizin geldiğiniz, dedenizin yaşadığı ve sizin doğduğunuz orijinal evren. İkincisi dedenizin öldüğü ve sizin hiç doğmadığınız yeni, alternatif bir evren. Siz dedenizi öldürdükten sonra geleceğe döndüğünüzde aslında kendi evinize değil, yarattığınız o ikinci evrene gidersiniz. Orada kendinizin hiç var olmadığını görürsünüz. Ama geldiğiniz orijinal evrende dedeniz hala yaşıyordur ve eski siz bir anda ortadan kaybolmuştur. Yani bu teoriye göre paradoks yoktur. Sadece sonsuz sayıda alternatif gerçeklik vardır. Geçmişi değiştiremezsiniz. Sadece yeni bir gelecek yaratırsınız. Ama durun. İşler asıl şimdi garipleşiyor. Büyük Baba paradoksu bir yok etme hikayesidir. Peki ya bir yaratma hikayesi paradoksa dönüşürse? Karşınızda Bootstrap paradoksu. Yani kendi kendini var eden bilgi. Şöyle bir örnek verelim. Beethoven'ın beşinci senfonisini çok seviyorsunuz. Bir zaman makinesine atlayıp on sekizinci yüzyıla Beethoven'ın yaşadığı döneme gidiyorsunuz. Amacınız ondan bir imza almak. Ancak Beethoven'ı bulduğunuzda şok oluyorsunuz.
O henüz hiçbir beste yapmamış, hatta yeteneksiz biri. Tarih kitaplarının yazdığı o dahi adam ortada yok. Siz de tarih değişmesin, o güzel müzikler kaybolmasın diye yanınızda getirdiğiniz beşinci senfoninin notalarını ona veriyorsunuz. Bunları sen yazdın, al ve yayınla diyorsunuz. Beethoven bu notaları alıyor, kendi adıyla yayınlıyor ve ünlü oluyor. Tarih bildiğimiz gibi akıyor. Ama bir dakika, durup düşünelim. O notaları Beethoven yazmadı, siz ona verdiniz. Siz de o notaları yazmadınız, Beethoven'dan öğrendiniz. Peki, beşinci senfoniyi aslında kim yazdı? Bilgi hiçbir kaynağı olmadan geçmiş ve gelecek arasında sonsuz bir döngüde dönüp duruyor. Yaratıcısı olmayan bir sanat eseri, başlangıcı olmayan bir nesne. İşte bu Bootstrap paradoksudur. Evrenin en büyük tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan sorusu. Belki de çözüm çok daha basittir. Belki de evren bizim sandığımızdan çok daha inatçıdır. Rus fizikçi Igor Novikov'un kendi kendini düzenleme ilkesine göre geçmişi değiştirmek imkansızdır. Nokta. Bu teoriye göre siz geçmişe gidip dedenizi öldürmeye çalışırsanız evren buna izin vermez. Tetiği çekersiniz, silah tutukluk yapar. Bıçak saplamaya çalışırsınız, ayağınız kayar düşersiniz. Hatta belki de yanlışlıkla tetiği çekip dedenizi yaralarsınız ve dedeniz hastaneye kaldırılır. Orada hemşire olan büyükannenizle tanışır ve birbirlerine aşık olurlar. Yani geçmişi değiştirmek için yaptığınız her eylem aslında geçmişin tam da olması gerektiği gibi gerçekleşmesine sebep olur. Özgür irade bir illüzyondur. Zaman yazılmış bir senaryodur ve siz ne yaparsanız yapın final sahnesini değiştiremezsiniz. Zaman sadece ileriye doğru akan bir nehir mi yoksa iç içe geçmiş sonsuz döngülerden oluşan bir labirent mi? Stephen Hawking, eğer zaman yolculuğu mümkünse neden gelecekten gelen turistleri görmüyoruz diye sormuştu. Belki de buradalar ama Novikov ilkesi gereği bize görünemiyorlar. Ya da belki de farklı bir zaman dalında bizi izliyorlar. Bildiğimiz tek bir şey var. Geçmiş hatıralarımızda, gelecek ise hayallerimizde yaşıyor. Ve şimdilik zaman makinemiz sadece zihnimiz. Peki sizce hangisi daha korkutucu? Yaptığınız her değişikliğin evreni parçalaması mı? Yoksa ne yaparsanız yapın kaderinizi asla değiştiremeyeceğiniz gerçeği mi? Cevabınızı yorumlarda geçmiş mi yoksa gelecek mi kelimeleriyle belirtin. Zamanın ve bilimin sınırlarında dolaşmaya devam etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini yani zaman makinenizi açmayı unutmayın. Bir sonraki paradoksta görüşmek üzere.